Master Cup Best of'un işbirliğiyle Antalya Side Otel'de 23-26 Mayıs 2021 tarihleri arasında birincisi düzenlenen Masterlar Futbol Turnuvası bugün başladı.
Master Cup Best of Masters 2021 bugün başlıyor. Gruplar belirlendi, fikstür çekildi. Yurt içi ve yurt dışı patentli 20 Master futbol takımının katılımıyla 23 Mayıs 2021 Pazar günü saat 15'te oynanacak iki maçla turnuva start alacak. Turnuva 3 yurt dışı, 17 yurt içi olmak üzere toplam 20 takımın katılımı ile organize edilecek. Organizasyon komitesi tarafından turnuvanın fikstürü dün akşam çekilerek gruplar ve turnuva statüsü de açıklandı. Açıklanan statüye göre 20 takım 4'er takımdan oluşacak toplam 5 grupta grup maçları oynayacak. Grup maçları sonucu gruplarında ilk sırayı alacak 5 takım ve en iyi üçüncülerden 3 takım olmak üzere 8 takım çeyrek finale yükselecek. Tek maçlı eliminasyon sistemiyle oynanacak çeyrek final maçları sonucu ise 4 takım yarı finale yükselecek. Tek maçlı eliminasyon sistemiyle devam edecek yarı final maçları sonucu 2 takım turnuva şampiyonluğu için 23 Mayıs 2021 Pazar günü final maçında karşılaşacak.
Değerli izleyenler, bu akşamlık da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bu akşam saat 20.30'da Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Gülizar Gülebak'ın moderatörlüğüne gerçekleşecek olan Benim Kadrajım programının canlı yayın konuğu olacak. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.